Arkadaşlar ben Berkay. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, sizlere başlıktan da veya işte görmüş olduğunuz gibi P S G Mike aldık arkadaşlar. Şu şekilde Mike'ımı da göstereyim. E, benim Mike'ımda üç tane kostüm, şey iki tane kostüm oldu arkadaşlar. Noel Baba Mike ve P S G Mike arkadaşlar. E, bugün sabah on birdeydi yanlış hatırlamıyorsam. on birde bir tane mücadele geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben bunların hepsini yani burada bir hatayla e, arkadaşlarımızla birlikte yani Brawler şey N G bir saniye Brawler Baho e, falan işte bir tane bir de arkadaşımız vardı arkadaşlar. Bunlarla beraber yaptık ve bunu aldık arkadaşlar. Şimdi bu, bu videomda sizlere bunu tanıtacağım arkadaşlar. E, yalnız harita olarak dostluk maçı kuracağım çünkü harita Mike'a biraz uygun değil gibi gözüküyor. Şimdi buradan bir mağara mağara arası deneyelim arkadaşlar tek. Burada bir tane arkadaşlarımız var mı bakalım. Fiora Kefi falan işte gelsinler. Tamam gelsin. Ee, kanka şuna yazalım arkadaşlar videodayım diye. Kanka videodayım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Tamam bu çıktı arkadaşlar. Neyse tamam, bu çıktı arkadaşlar. Biz kendimiz bot ile bir vs bir atalım ve Mike'ımızı tanıtalım arkadaşlar. Şimdi böyle iyiyim. Siz de eğer ki mücadeleye girmediyseniz ve ekip arıyorsanız arkadaşlar bu yorumlara yazarsınız. Ben de yardımcı olmaya çalışırım sizlere ekibimiz ile. Belki Baho yani Brawler Baho da gelebilir arkadaşlar, konuşurum. Siz yani girmediyseniz yazın abi benle girer misin falan diye. Yani kesin almak istiyorsanız elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi bununla bir ulti kasmam gerekiyor. Ee, önemli olan sizlere ultisini göstermem. Çünkü ultisini çok hoşuma gitti. Atışlarında görmüş olduğunuz gibi futbol topu fırlatıyor arkadaşlar. Evet. Ultimiz doldu arkadaşlar. Ultimizi şöyle mesela şuraya bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir top arkadaşlar. Atışlarımızda onun küçüğü ikili böyle. Ee, sonra başka da göstereceğim bir çok değişik bir yanı yok arkadaşlar. Ee, önce üzülme animasyonunu da gösterelim. Ee, şimdi gidelim, bunu ben bir öleyim arkadaşlar şuna. Bu zaten öldürmeye çok meraklı. E-sporcu bot maşallah. Öldürdü beni arkadaşlar. Şimdi e, bunun üzülme animasyonunu bir görelim. De, hay şey arkadaşlar pardon, iki tane bot olmuyordu. Ben bütün botları açayım şöyle be. <laughs> Kafam karıştı da. Neyse arkadaşlar şimdi bütün botlarla birlikte deneyelim. Şöyle gidelim bir ne yapalım. Mesela şuradan bir tane botu ölelim ama şurada bir tane vardı. Seni şurada dondurayım mı birader? Öldür öldür hadi, e-sporcusun sen, öldürürsün hadi. Arkadaşlar öldürdü beni maşallah. Evet öldürdü. Şimdi üzülme animasyonumuzu görelim arkadaşlar. Ne yapacağım ben, mi çıkışa Görüyorsunuz. Kazanma animasyonunu zaten görmüştük. Ee, bir daha gösterelim sizlere. Şimdi Mike Show'a hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor. İşte. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Dynamike Show'uma hazır olun. Şimdi burada bir tane bot var. O bot e-sporcu olduğu için onu keseceğim arkadaşlar. Ee, bu videonun başlığını da e-sporcuyu kestim koymayacağım tabii ki de. Bu şey ironi. Geldi. Geldi lan geldi. Kaç. Oha, çok güzel bir hareketti arkadaşlar. Bana Mike da botsun diyenler V S gelsin. Birader sal beni ama ayıp olmuyor mu bot? Hayır. Arkadaşlar bizim internetimiz biraz kötü. Ee, o yüzden internet biraz ara sıra gidiyor. Tabi burada siz görmüyorsunuz şurada internet işaretini. Ben oraya montaj yapıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle internetimiz gittiği için takılıyor oyun. Yani kesinlikle botluğumla alakası yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani bakın şimdi mesela bot olsam bu şeyliği de kesemem yani arkadaşlar. Şimdi bakın şimdi bot bot muyum? Hadi bakayım. Gördünüz mü? İnternetim yoktu dedim işte, inanmadınız bana. Evet arkadaşlar, kazanma animasyonumuz da böyle. Yani normal Mike'ın animasyonu arkadaşlar işte. Ee, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi eğer siz de mücadeleye katılmadıysanız şey yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Mücadelenin bitmesine bir gün on sekiz saat var. Biz hemen geldiği gibi yarım saat sonra falan yaptık arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bay bay. Çok boş yaptık videoda lan.